<laughs> Kavga mı ediyorsunuz ne yapıyorsunuz durun. Aa, Efe düştü Aa. <laughs> Davulcu mu oldunuz Zahir davulcu mu oldunuz Aa. Sen de mi istiyorsun Seninki eksikti zaten şu an <laughs> Zahir tost mu yapıyorsun bize Neyli tostlarım var Evet. Zahir Efe'ye tost yapıyor. Yiğit de arkada arabasıyla mücadele veriyor. <laughs> Zahir neyli tost yapıyorsun? Ee, sucuklu. Sucuklu mu? Efe sucuklu tost sever misin? Evet. <laughs> <laughs> ne oldu? Yağ lazım. Yağ mı lazım? Ne oynuyorsunuz? Osoika. Ne yapıyorsunuz? Sucukçuluk mu oynuyorsunuz? Evet. O <laughs> ne? O ne demek? Aslında sucuklu ekmek. Sucuklu ekmek. <laughs> sucuklu <gülüyor> <gülüyor> <Cazı alıyorsun>. Gel gel. <laughs> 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 Yiğit neden yatıyorsun? İşte.